Şeyhülislam Muhammed bin Abdilvehhab der ki, İslam dininin aslı ve kaidesi iki önemli hususu ihtiva etmektedir. Birincisi, tek olan, ortağı olmayan Allah'a ibadet edip insanları buna davet etmek, dostluğu bunun üzerine bina etmek, bunu terk edenleri de tekfir etmektir. İkincisi, Allah'a ibadet hususunda şirkten sakındırmak ve bu hususta sert davranmak, düşmanlığı bundan dolayı yapıp şirk işleyenleri tekfir etmektir. Bu sayılan esaslara muhalefet edenler çok çeşitlidir. Bunların muhalefet bakımından en şiddetli olanları bu hususların hepsine birden muhalefet edenlerdir. Bazıları ise sadece Allah'a ibadet eder, fakat şirki reddetmez ve şirk işleyenlere düşmanlık göstermez. Bazıları ise şirk işleyenlere düşmanlık gösterir fakat onları tekfir etmez. Bir kısmı tevhidi sevmez fakat ona buğz da etmez. Bir kısmı tevhid ehlini tekfir eder ve bu yaptıklarını salih kimselere sövme olarak isimlendirir. Bir kısmı hem şirke buğz etmez hem de onu sevmez. Bir kısmı şirki bilmez, dolayısıyla inkar da etmez. Bir kısmı da tevhidi bilmez ve de inkar da etmez. Bu kimselerin en tehlikeli olanları ise tevhidle amel eden fakat onun kıymetini ve değerini bilmeyen ve tevhidi terk edenlere buğz etmeyen ve onları tekfir etmeyenlerdir. Bazıları şirki terk eder, onu çirkin görür ve inkar eder. Fakat şirkin kötülüğünü bilmez ve şirk işleyenlere düşman olmaz, onları tekfir etmez. Bu sayılan kimselerin hepsi Allah'ın nebilerine gönderdiği tevhid dinine muhalefet eden kimselerdir.